Sağlık Bakanlığı'ndan müjdeli haber geldi. Artık H P V aşıları ücretsiz olacak.
Tabii zaten aşılar bence de ücretsiz olmalı. Zorunlu olmak zorunda değil belki ama isteyen yaptırsın.
Çok güzel bir karar olmuş diye düşünüyorum.
Katıldığı bir televizyon programında konuşan Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, ücretsiz H P V aşısı ile ilgili çalışmalara başlandığını belirtti. Bakan Memişoğlu, iki bin yirmi beşin sonunda bunlarla ilgili aşı programımızı başlatacağız. on üç yaşından itibaren tüm çocuklarımıza, on beş yaş üzeri tüm vatandaşlarımıza H P V aşısını yapabilir hale geleceğiz dedi. Kadınlarda özellikle rahim ağzı kanserine karşı koruma sağlayan H P V aşısının özellikle çocukluk döneminde yaptırılması tavsiye ediliyor. Peki aşının ücretsiz olmasına vatandaşlar ne diyor? Olacak.
Olumlu buluyorum. Erkeklere de yaptırılıyor ya, herkese yani yaptırılabilir. Mantıklı.
Peki ücretsiz olması konusunda?
Daha iyi. Tabii zaten aşılar bence de ücretsiz olmalı. Zorunlu olmak zorunda değil belki ama isteyen yaptırsın. Kanser tedavisiyle uğraşmaktansa korumak daha ekonomik.
İyi olur ülkemiz için. Yani tabii aşı korur. Her sağlık, her hastalıkta sağlık açısından aşıya her türlü iyi olur yani.
Çok güzel, mantıklı bir karar olmuş. Türkiye'den bu beklenirdi diye düşünüyorum. Artık önemli yani kanser önemli. Hayatımızda artık bir grip gibi bir şey yani bu. Maalesef ki yediğimiz yiyecekler, sinir, stres <laughs> bunlar da tabii ki de kanserin en başında olan şeyler. O yüzden çok güzel bir karar olmuş diye düşünüyorum.
Peki sizler H P V aşısının ücretsiz olması konusunda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.